Hak'tan ayrılana konuşsak da sussak da bir diyorlar. Bizim için iki. Konuşsun mu Cüneyt, sussun mu? Hasta anlaşılmıyor. Andolsun dilsiz şeytanlardan olmayacağım. Mükafatını merak etmiyor musun? Her oyunun bir mükafatı olur. Aç yüzünü. Niye ağlıyorsun? Ağlama. Dine vardırdın. Bildiğime de bilmediğime de pişman olacağım şimdi. Ağlama. Yarın Levent Hoca'ya gideceğim. Biat et!
Hissettin mi? Dokunabildin mi? Daha da sıkayım ister misin? Beni lanetlemiştin. Sakatlamıştın. Lakin nihayet marazımı def ettim. Şimdi de hükmünü def edeceğim.
Zeynep'i burada bırakmam. Bırakma! Cüneydileri de dağıtmam. Öyle bağır. Buradan kimse çıkmayacak. Zeynep. Çeşmelerden, duvarlardan akıyor gerginlik. Elhamdülillah.
Dokunmayın sen Hüdayi Efendi, biliyorsun Cüneyd'in halini.
Hislerimi saklıyorum. Annemden bile.
Bilirim o hissi. Sessizce Zeynep olabilmek için biraz vaktin var mı?
Yapacaksak beraber. Sen nereye, ben oraya. Aslanla Ceylan yine kapının iki tarafında.
Aslan Ceylan'a merhamet etse. Gitse artık hala şansı varken.
Ceylan da Aslan'ı anlasa. Aslan halinden, muhabbetinden memnun.
Ya ölen hayvanmış.
Yunus ne güzel söylemiş.
Cüneyt!